Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'ın olmazsa olmazı bayram çörekleri yapacağız. Çok çok lezzetli. Hemen tarife geçiyorum. 1 litre ılık süt, sütün ılık olması iyi mayalanabilmesi için çok önemli. 2 paket margarin. Margarin yerine evita yağı varsa evita yağı da kullanabilirsiniz. 400 gram kadar. 2 yemek kaşığı toz maya. Ben tatlı seviyorum. O yüzden genellikle şekerli yapıyorum. Eğer tatlı sevmiyorsanız 2 yemek kaşığı tuz kullanabilirsiniz. Benim gibi tatlı sevenler için de yaklaşık 2 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. 2,5 yemek kaşığı mahlep, mahlep aktarlarda bulabilirsiniz. 1 yemek kaşığı mayana, mayana da rezene tozu olarak geçiyor. Yine aktarlardan temin edebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 3 adet yumurtanın akı. Akının içerisine sarısının dışına süreceğiz. Tüm malzemelerimizi karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz ve eriyinceye kadar iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ilave etmeye başlıyoruz. Ortalama 2,5 kilograma yakın un gidiyor. 2 kilo unu ilave ettikten sonra yoğurmaya başlayalım. Daha sonrasında yoğurdukça yavaş yavaş unu ilave etmeye devam edeceğiz. Bu arada yan tarafta gördüğünüz gibi bir çay bardağı da sıvı yağım var. Sıvı yağı da yoğurma işlemini yaparken ara ara içerisine karıştırıyorum. Süt yoksa su kullanabilirsiniz veya süt su karışık da yapabilirsiniz. Bu hazırladığımız malzemelerle ortalama 3-3,5 tepsi çörek elde ediyorsunuz. Ona göre malzemenizi arttırıp azaltabilirsiniz. Ben fazla fazla yapıyorum. İhtiyacım kadarını ayırıyorum. Gerisini buzluğa atıyorum. İhtiyacım olduğunda tekrar çıkartıyorum. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız çörekleriniz de o kadar güzel ve lezzetli gelecektir. O yüzden bol bol yoğurun. Ben tezgahta artık kuvvetim yetmediği için yere sofra serdim ve üzerinde yoğurmaya başladım. İyice kuvvet kullandım. Çok çok un kullanmanıza gerek yok ama böyle ele yapışmayacak bir hamur olması gerekiyor. Ne çok yumuşak ne de sert, orta kıvamlı bir hamur olacak. Ona göre ayarlamanız gerekiyor. Hamuru iyice yoğurduktan sonra üzerini örteceğim ve 1 saat dinlenmeye alacağım. 1 saat dinlendikten sonra artık şekil verebiliriz. Şimdi hamurumuz dinlendi. 1 saat vaktiniz varsa 1,5 saat kadar dinlendirebilirsiniz. Tarife birebir uyarsanız sizin de hamurunuz bu şekilde güzel kabaracaktır.
Şimdi şekil vermeye başlayacağız. Dilediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Bazen ben örgü yapıyorum. Bazen halka şeklinde yapıyorum. Şimdi dikdörtgen şeklinde keseceğim. Bazı yörelerde yuvarlak da yapıyorlar. Artık ne şekilde tercih ederseniz. Mayalanmış olan hamuru hiç bozmadan direkt koparıyorum. Düz bir zeminin üzerine alıyorum ve şekil verdikten sonra kesmeye başlıyorum. Şekil verdikten sonra 20 dakika yarım saat kadar da tepsi mayası almasını bekleyeceğim. Bu şekilde beklettikten sonra bir yarım saat geçtikten sonra da yumurtanın sarısını içerisine pekmez karıştırıyorum. Çörek otu, beyaz susam karıştırdıktan sonra üzerine sürüyorum. Bu arada bazı kişiler içerisine tarçın da karıştırıyor. Dilerseniz içerisine tarçın seviyorsanız tarçın da karıştırabilirsiniz hamurunuzun içerisine. Şekil vermiştik. 20 dakika geçti. Şimdi üzeri için yumurtanın sarısını, çörek otunu, beyaz susamı, 1,5 yemek kaşığı kadar pekmez ve 1 tatlı kaşığı kadar da su karıştırıyorum. Üzerine sürmeye başlıyorum. 3 yumurta yeterli gelir diye düşünmüştüm ama sanırım yumurtaların boyutu küçük olduğu için 3 yumurtanın sarısı üzeri için yeterli gelmedi. O yüzden ben bir yumurta daha kırdım üzerine. Daha sonrasında sürdüm. Bolca çörek otu kullanıyorum. Zaten çörek otunun şifa olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden çörek otu kullanmaktan çekinmeyin. Zaten tatlı da yaptığımız için hiçbir acılık da vermiyor. Çöreklerimiz hazır. Şimdi fırına alacağım. Fırınımı önceden ısıtıyorum. 200 derecelik fırında. Bir ortalama yarım saat 40 dakika içerisinde pişiyor.
Çocuklarını ıslatmıştır. Ben niye ıslatmıyorum?
Hem görüntüsü hem kokusu hem lezzeti çok çok güzel. Çöreklerimiz hazır. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.